Wow. Wow, burası. Hey, merhaba, ben bir YouTuber'ıyım. İsmini vermedim. Neden? Çünkü ben bir ünlüyüm. Oo, Iron Sword çok güzel. Evet. Galiba savaş var. Bakalım buraya kıralım ne var? Aa, chest. Buton. Stone buton mu? Acaba nereye koyacağım? Ve bum! Koydum. Çok güzel. Of. Burada. Hayır, olamaz. Olamaz. Evet, bu map sana zor gelecek. Doğrusunu yapabilirsen T N T'ler aşağıya düşmez ve sen ölmezsin. Acaba nasıl yapacağım? Bakalım. Acaba hangisi? Bakalım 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 bakalım. Sekiz. Bakalım sekiz. Düşün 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 düşün. Düşünemiyorum ya, nasıl düşüneceğim ben bunu? Sekiz. Bakalım sekiz mi? Ve bum, evet, sonunda. Oo! Aşağısına bak. Lavlı. Evet, bu bölümü geçmek için parkur yaptım. Parkur nasıl geçeceğini bilmiyorsun. Demek ki burada göreceksin. Ama bazen senin bana galiba bana bazen diken olacak. Aa, neden yaptın bunu dostum? Oo, burası çok kötü yer. Ay, düşüyordum az kalsın. Ay. Dikkatli çıkayım yoksa düşüp ölürüm. Aa, sandık. Yumurta. Bakalım nereye açacağım. Ay, iksir. Hmm, bakalım düşünelim. Galiba buraya kırıp buraya atacağım. Hadi atalım bakalım ne olacak. Bakalım. Oley, kapı açılmış. Oo. Acaba burası ne?
Aa. Evet, bu bölüm biraz zor gelebilir. beş, iki ve sekiz. Yes. Aa, burası lan burası ne kadar zor bir yer. Evet, bu bölüm biraz zor olabilir. Çok lavlı. Acaba nasıl geçeceğim lan? Burayı bilmiyorum. Bakalım. Geçebilir miyim bilmiyorum. Oo. Evet, bakalım nereden gideceğiz. Düşünüyorum ama bulamadım. Oh, çok acıdı. Uh-oh. Galiba buldum. Evet, yes, buldum. Evet, galiba bölümün sonuna geliyoruz. Sandık. Aa, kek. Öyle kek. Bakın. Hmm. Burası benim geldiğim, benim başladığım yere benzemiyor mu? Hayır. Çok kötü rüya gördüm. Uh-oh. No, hayır. Hayır. Görüşmek üzere. Başka bir animasyonla, sonraki animasyona görüşürüz. üç, iki, bir. Hoşça kalın. Abone olmayı ve yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.